Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. yirmi dördüncü Lem'a Tesettür Risalesinden üçüncü hikmet. Bir ailenin saadeti hayatiyesi koca ve karı mabeyninde, eşler arasında bir emniyeti mütekabile, eşler birbirine güvenir ise o aile hayatı devam eder. Eşlerin arasındaki o güven hissi o evliliğin kayyum değeridir. En önemli, en önemli mayası ve ruhudur. Güven sarsıldığı zaman o evlilik maalesef sarsılmış ve çatlaklar meydana gelmiş demektir. Malum insanın aile hayatı küçük bir cennetidir. İnsan isterse o aile hayatını cennete çevirebilir. Eğer şeytana uyar, nefis ve hevanın esiri olup onun, onun e, yolundan devam ederse o cenneti cehenneme döndürmek zorunda kalır. Eğer şeytana uyarsa. Halbuki Cenab-ı Hak aile hayatını bizim bir cennet hayatı yaşamamız için iki tarafı karşılıklı sevgi, güven, hürmet, merhamet hisleriyle beraber o, o hayatı bir cennete çevirmiştir. Ama bunun tersini düşündüğün zaman o aile hayatı zindana dönmüştür, cehenneme dönmüştür artık. Karşılıklı bir emniyet-i mütekabile ve samimi bir hürmet ve muhabbetle devam eder. Demek ki bakın aile hayatında bir güven, iki hürmet, samimiyet ve merhamet esas alınmalı. Eğer bunlar bunlarda bir problem varsa o evlilik yıkıma, yıkıma doğru gitmekte, yıkıma yüz tutmaktadır. Tutmuştur artık. Tesettürsüzlük ve açık saçıklık o emniyeti bozar. Tesettürsüzlük, açık saçıklık o emniyeti bozar. Değerli arkadaşlar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda giyindikleri halde bir kısım kadınların üryan olacaklarını, yani giyindiği halde çıplak olacaklar diyor. Onlar diyor saçlarını deve hörgücü gibi böyle hani yukarıya kaldırıp yüzünü gözünü değiştirip ondan sonra tesettürünü bir cazibe vesilesi ve vasıtası edecekler.
Giyindiği halde vücut hatlarını gösteren, bakın giyindiği halde cazibesini insanlara cazibesini gösteren kadınlar tesettürlü değildir. Tesettür setir kelimesinden gelir. Setr, örtmek. Neyi örtmek? Sadece vücudu mu? Evet, birinci hikmeti vücudu ama cazibeyi de. Bazı kadınlar var sokakta bir tek gözü görünüyor ve o gözü de öyle boyamış ki, yani peçe takmış ama o sadece gözü görünüyor ama o gözü de öyle boyamış ki yani. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Zaten bütün vücudunu kapatmışsın. E gözünü neden o kadar boyamışsın? Bu çok büyük bir ters şey var yani. Çok büyük bir sıkıntı yani bu. E bakıyorsun Allah'a iman var. Allah'a inanıyor. Kur'an'a inanıyor. Resulullah'ın hayatına inanıyor. Haramı helali biliyor. Diyorsun ki bunu, bunu yapma, bu haram. Makyaj yapıp insanların içerisine çıkma, bu haram. E ne var ki bunda diyor, herkes yapıyor. Peki herkes cehenneme girdiğinde sen ebedi alemde gittiğin zaman o makyaj yapıp kendi cazibesini dışarı çıkan kadınlar hepsi cehenneme girdiğinde e herkes girdi canım ben de mi gireyim diyeceksin. Hesap vereceksin. Toplumda şu an ahlaki erozyonun, yani ahlaki yıkımın, kaymaların temelinde kadınların kendi zinetlerini, süslerini başka erkeklere göstermesi yatar. Zinetlerini, süslerini sadece eşine, kocalarına tahsis etmeleri gerekirken kadınlar maalesef kendi zinetlerini, o güzelliklerini başkalarına gösterdikleri için başkaları da artık o insanlara baka baka eşini, ailesini de artık beğenmez hale gelip ondan sonra gözü başka yerlere kayar. Gözü başka yerlere kayar maalesef. Tesettür toplumun adeta ahlaki değerlerini adeta kıyamı ve kayyumudur yani. Tesettürsüzlük Allah korusun toplumu ne hale? Avrupa'ya bakın mesela. Tesettürsüzlük ve açık saçıklık o emniyeti bozar. Yani o güveni sarsar. Senin eşine eğer dikkat et bunları, bunları yapma dediğinde, eğer sen senin o sözünü dinlemeyip, seni önemsemeyip, seni hiçe sayıp gidip eğer onun zıddını, tersini yaparsa senin eşine artık güvenin kırılır. Neden? Çünkü ben seninle evlendim. Çünkü sadece senin zinetini ve süsünü Allah bana mahsus kılmış. O hak senin. Koca olarak ben bunu başkasına göstermeme hakkına sahibim. Bunu yapmayacaksın dediğinde kadın herkes yapıyor. Bunda ne var ki dediğinde Allah'ın laneti o kadın üzerine olur.
Çünkü neden? Onu görenler sayısınca, onu gören gözler sayısınca ki şu an sosyal medyada, internette öyle cüretkar resimler, öyle cüretkar videolar var ki, onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifinde ahir zamanda diyor seyyiye bir kalmaz intişar eder. Günah bir kalmaz. Binlere dönüşür. Milyonlara dönüşür. Bakıyorsun bir tane gönderi var. Adam diyor ki seksen milyon beğeni var. seksen milyon günah. Yani karşı taraf eğer açık saçıklıkla kendi cazibesini ortaya koymuşsa seksen milyon değil dünya nüfusu kadar insan baksın. O ona şimdi bir beğenidir ama meleklerin beğenisinden, Allah'ın beğenisinden o beğendiği insanlar kadar uzaklaşmıştır. O onun farkında değil. O onun kaybının farkında değil. Şu kadar beğeni var. Neyine beğeni var? Allah'ın razı olduğu bir ahvaline mi beğeni var? Beni melekler beğensin, beni Allah beğensin, beni mahremim beğensin, benim helalim beni beğensin demeyip insanlara cazibesini açan. Bakın güzel bir ifade var. Tesettürle tesettürsüzlük. Ben bunu tesettürsüzlüğü örtündüğü halde tesettürünün hakkını vermeyenler için de kullanıyorum. Örtünen çıplaklar için de bu geçerlidir. Maalesef. Dikkat çekici şekilde kim giyiniyorsa kusura bakmasın tesettürün hakkını vermiyor demektir. Baktığın zaman bazı hanımefendiler var. Baktığın zaman Allah akla geliyor. Ne kadar edepli giyinmiş diyorsun. Nefis ve şeytanın uyanmıyor. Orada uyanan his ulvi bir his. Bak ne kadar edepli giyinmiş dediğin zaman o kadın doğru giyinmiştir. Ama makyaj yapıp ama orasını burasını boyayıp insanların insanlara arz-ı endam eden insanlar bu dünyada rezil rüsvay olmasalar da ebedi alemde, bu dünyada da yaşlılığa yakın yüzlerinden nur kalmıyor. Kimse diyor hani Üstad Hazretleri sevmek beklediği nazarlardan nefret görünüyor. Çünkü neden? Edebini muhafaza edemedi ya. Allah onun o yüzünü dünyada da çirkinleştirecek. Dünyada da insanlar onun o yüzünü görecek yani. Değerli arkadaşlar, onun için bu tesettür ayeti malum, tesettür sadece giyinmek değil. Gözün de tesettürü var. Gözün tesettürü harama bakmamak, dilin tesettürü gıybet etmemek, kulağın tesettürü haram haram şeyleri işitmemek, kalbin tesettürü Allah'tan gayrısını oraya sokmamak, elin tesettürü harama el uzatmamak, latifelerin, kalbin, ruhun tesettürü ise Allah'a ait olan o latifeleri başkalarıyla meşgul etmemek, marifetullah, muhabbetullah, lezzet-i ruhaniye ile meşgul etmek.
Dolayısıyla Allah'ın bizden emrettiği her şeyde müthiş hikmetler, nehyettiğinde de müthiş maslahatlar, hikmetler vardır. Tesettüre uy- uya, uysa şu toplum, zina ortadan kalkar. Allah'ın izniyle kalkar. Sen nasıl birinin, birine bakacaksın ki? Tesettürü hakkıyla eda etse toplum, zina ortadan kalkar, namussuzluk ortadan kalkar, boşanmalar ortadan kalkar, toplum düzelir. Allah'ın emriyle toplum düzelir. Söylüyorsun bu Allah'ın emri, yapma. E ne var, herkes yapıyor ki. E herkesin hali ortada, herkes boşanıyor, herkes mahkeme kapılarında. Herkes mahkeme kapılarında dava açmak üzere. Neden? E Allah'ın emirlerini çiğneyip nehilerini, nehilerini yapıp emirlerini yapmamaktan kaynaklanıyor. Yani adeta huzur, güven, sağlık, sıhhat, afiyet Allah'ın emir ve yasaklarında gizli. Kim ne kadar buna uyarsa hayatından memnun, hayatı huzurlu bir şekilde, mutlu bir şekilde devam ediyor. Kim uymazsa rezil rusvay oluyor dünyada da. Tesettürsüzlük ve açık saçıklık o emniyeti bozar. Ya hocam bazı insanlar var eşleriyle yan yana, hatta eşinin makyaj yapıp açık saçılmasını isteyen insanlar var. Şimdi değerli arkadaşlar, bizim bu de, bu ifadelerimiz, bu sohbetimiz akli selim, kalbi selim insanlar için, fıtratı bozulmamış insanlar için geçerli. Fıtratı bozulmuş insana siz bir yılana ne kadar su verirseniz verin, o suyu zehire dönüştürür, size verir. Ama eğer fıtratı bozulmamış bir arıya suyu verirseniz o suyu, aynı suyu bala dönüştürür. Arı suyu içer bal olur, yılan suyu içer zehir olur. Herkes fıtratı, yani fıtrat bozulmamış insanlar için bu geçerli. Ama fıtratı bozulmuş adam zaten hanımını kıskanmıyor ki. Yanında nasıl gezdiği çok önemli değil ki. Allah korusun bir insanın hanımını kıskanmaması kadar dünyada büyük bir şey yoktur yani, kayıp yoktur. O kaybetmiştir zaten. Bakın hayvanat aleminde de bu böyledir. Gidin bir hayvanın yanına, diğer başka bir hayvan gelsin onu kıskanır. Onu kovar oradan. Ki kıskanmak Allah'ın bizim fıtratımıza koyduğu en değerli şeylerdendir. Çünkü neden hanımını, kızını, aileni bir şeylerden kıskanacaksın ki muhafaza edebilesin. Uydum kalabalığa fikri var şu toplumda, uydum kalabalığa. Herkes öyle, ben de onlar gibiyim. Hayır, herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Kabir kapısına kadar gelir. Tesettürsüzlük ve açık saçıklık o emniyeti bozar. Kılı e, bozar. O mütekabil hürmet ve muhabbeti de kırar. Tesettürsüz olduğunda o emniyet de, o güven de sarsılacağı gibi muhabbet de gider. Çünkü açık saçıklık kılığına giren on kadından ancak bir tanesi bulunur ki kocasından daha güzeli görmediğinden kendini ecnebiye sevdirmeye çalışmaz. Açık saçık bir kadın kocasından mutlaka daha güzelini görür.
Ve maalesef kendini o kocasından daha güzel gördüğü insanlara da sevdirmeye başlar. Fıtratını bozar. Fıtratı bozulur. Çünkü dışarı çıkan kadın, sürekli açık saçıklıkla birlikte dışarıda gezinen kadın kocasından daha güzelini görmemesi mümkün değil. Kalbinin kaymaması da mümkün değil. Bakın ecdadımıza, bakın dinimize, bakın değerlerimize, bakın kök kaynaklarımıza. Kadın öyle sürekli ortalıkta gezinmez. Çünkü neden? Onun aklı, kalbi, ruhu, o sadece aile hayatının muhafazası ve saadeti için Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu çok kıymetli bir mahluk. Çok kıymetli, çok değerli bir varlık. Dışarı çıktı, zinetini açtı, medeniyet onu aldı götürdü, zineti bozuldu, süsü gitti, nuraniyeti gitti. Medeniyet diyor kadınları yuvalarından çıkardı, yuvalarına dönmeliler diyor. Rahatları evlerinde, eğlencesi evladı, temizlik zinetleri, süsü, bunları kaybettiler. Bazen bankada bir şey soruyorsun, öyle bir sert bir şey koyuyorsun, bu, sen zannediyorsun bu sanayide çalışan biri yani. Arkadaşım sen fıtratını nasıl bozdun ya? Halbuki narin, kibar, nazik olarak yaratılmış o mahlukları bozdular, fıtratlarını değiştirdiler. Kaba saba bir hale getirdiler. Para ceplerine koydular ama kalplerinden merhameti, sevgiyi, şefkati aldılar. Evinde çağısına, çoluğuna, eşine sevgisini, muhabbetini böldüler. Sana ne kadar kalıyor ki? Kaldığı kadar da yetmiyor zaten. En kısa sürede, en kısa yoldan herkes yolunu ayırıyor. Çünkü açık saçıklık kılığına giren kadın kendi kocasından daha güzelini görür ve ona kendini sevdirmeye e, sevdirir ve kocasının nazarında emniyeti bozar, güveni sarsar. Evet. Dokuzu kocasından daha iyisini görür diyor yani. Evet. Ve yirmi adamdan ancak bir tanesi karısından daha güzelini görmüyor. Erkekler için de bu geçerli. Kadın eğer tesettürsüz, dikkat çekici bir şekilde dışarıda gezerse erkekler de o kadınları görüp evdekini beğenmez hale geliyor. Adeta toplum bozuluyor. O vakit o samimi muhabbet ve hürmet-i mütekabile gitmekle beraber gayet çirkin ve gayet alçakça bir his uyandırmaya sebebiyet verebilir. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın şeriatının, kanunlarının, Cenab-ı Hakk'ın şeriatının, kanunlarının neyi var? Hepsinin bir hikmeti, bir gayesi, bir menfaati var. Dolayısıyla o emir ve yasaklara uymayan insanlar aslında fıtratı ve kanunu bozmuş olacakları için bu şuna benziyor. Mesela suyun kaldırma kuvveti var, yerin çekim gücü var. Bu bir kanun değil mi?
Mesela tesettürsüzlük de Allah'ın bir emridir. Aynen o kanunlar gibi, yer çekim kanunu ve suyun kaldırma kuvveti gibi. Ona kim uymazsa, mesela dese ki ben minareden atlayayım, yer çekim kanunu belki beni ne yapmaz? İyi niyetliyim, çok iyi niyetliyim ben, düşmem, kafam kırılmaz dese, atsın da görsün, isterse şeyh olsun, düşer kafası kırılır. Niye? Çünkü o bir kanun. Tesettürsüzlük, bir kadının cazibesini açması, sosyal medyada gezmesi de bir bunun gibi bir kanundur. Aynen ben samimiyim, benim niyetim halis, ben iş yapıyorum, ben şunu yapıyorum, bunu yapıyorum deyip o kanuna riayet etmediği için düşer, kafasını kırar, bir sapığa musallat, bir sapığa malzeme olur, aile yuvası dağılır gider. Çünkü sen Allah'ın kanununa uymadın. Aynen minareden düşmek gibi, düş de kafan kırılmasın, düşersin kafan kırılır. Allah'ın şeriatı adeta hem kelam sıfatından gelen Kur'an'ın emirleri hem de irade sıfatından gelen sünnetullah kanunları bütünü maslahattır, hikmettir. İnsanın hem kalbi hem ruhi hem duygularına müthiş maslahatları, hikmetleri, menfaatleri vardır. Uymadığımız nispette burnumuz şeyden çıkmaz, uyduğumuz nispette huzur, saadet, şey mutluluk buluruz. Allah'ın şeriatını iyi bilmemiz, sünnetullah'ı iyi bilmemiz, sünnet-i Resulullah'a bakıp o sünneti nasıl uyduğunu, nasıl riayet ettiğini annelerimize bir göz atalım. Ayşe annemiz Muaviye ile beraber bir kısım istişarelerini perdeler arkasından yaparmış. Perde var arkasından, perdenin arkasından istişarelerini yaparlarmış bir kısım. Baktığımız zaman Kur'an'da kadınların sesini, kadınlara ayaklarınızı yere vurmayın var. Cahiliye döneminde bir kısım kadınlar e, ayaklarına bir kısım böyle süslü şeyler takıp cazibesini ortaya koymak için gezerken Kur'an ne diyor? Ayaklarınızı yere vurmayın. Neden vurmayın? Karşı tarafın ilgisini çekersiniz. Size ilgi duyar, kalbinde bir maraz olan insanları kendinize musallat edersiniz. Allah sizin niyetiniz kötü, ben şimdiden böyle bir emir vereyim demiyor. Eğer ayağını yere vurursan karşı taraf sana musallat olur. Ona o ayağını yere vurma diye emrediyor Cenab-ı Hak. Niye? Herkesi muhafaza etmek için. Herkesin hayatını korumak için. Herkesin hayatını muhafaza edebilmek için. Şimdi neden Cenab-ı Hak Kur'an'da bize gözümüzü قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ. Müminlere söyle diyor, gözlerini haramdan sakınsınlar. E ya Rabbi ben zaten harama bakmıyorum mu diyeyim? Bak haramdan sakın. Çünkü düşebilirsin, hata yapabilirsin. Ve yahfazu furucehum, ırzlarını da koruyacaksın. İşte bakın müminin en önemli ki bu ahir zamanda gözü ve namusu. Kad eflehal mu'minun ellezine hum fi salatihim haşiun. O müminler ki namazı huşu içinde kılarlar. Vellezine hum anil lağvi mu'ridun vellezine hum lizzekati failun vellezine li furucihim hafizun.
Onlar ferişlerini, namuslarını korurlar, muhafaza ederler. O müminler. Gözlerini korurlar, ırzlarını korurlar. Bakın mümin topyekün baktığın zaman evet gözümüz sürçebilir, kayabilir ama değerli arkadaşlar, müminin kalbi kaymasın, kalbi. Kalbi kaydığı zaman göz arkasından gider. Müminin kalbi kaymasın. Kalbin arkasından göz, kulak. İnne sem'a vel basara vel fuade. Bakın Kur'an-ı Kerim'de diyor ki gözünüz, kulağınız, kalbiniz, bunlara mukayyet olacaksınız. Gözün kapağı var, aç kapatırsın ama kulak bulunmayacaksın o zaman otur yerlerde. Cenab-ı Peygamber'e bir kısım lakayt ortamdan kalkması için Cenab-ı Hak emir buyuruyor. Lakayt ortam dediği kafirler ileri geri konuşunca Cenab-ı Hak orada Resul, Resul Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bulunmamasını tavsiye ediyor. Emir buyuruyor. Niye? Çünkü orada kulağından Peygamber Efendimiz rahatsız edici bir şey olabilir. Kulağımızı da korumak, dilimizi de korumak, gözümüzü de korumak, kalbimizi, ruhumuzu da korumak. Ancak tövbeyle, istiğfarla, nedametle, zikirle, tesbihle, Allah'la her an beraber olmakla mümkün değil midir değerli arkadaşlar? Cenab-ı Hak bizi kendisinin, kendisinin razı olacağı şeyleri yaşadığımız hadiselerden damıtıp, süzüp çıkarmakta bizleri muvaffak eylesin. Hayat imtihanlarla dolu, gelgitlerle dolu. Her an imtihanda, her an eleklerden geçiyoruz. Her an, her an imtihan olunuyoruz. Her an müteyakkız olmalıyız, her an. Şeytan kimleri götürmedi ki, kimleri helakete sevk etmedi ki, kimleri cehenneme sürüklemedi ki? Yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden kendinizi, ehlinizi koruyun demiyor mu Cenab-ı Hak? Demek öyle bir tehlike var. Lay lay lon bir hayat yaşıyoruz. Nereye gidiyoruz? Fe eyne tezhebun? Bu gidiş nereye? Ayet-i kerime. Bu gidişimiz nereye değerli arkadaşlar? Evet. Mevzumuz tesettürle alakalıydı. Toplum şu an maalesef sosyal medya üzerinden de özellikle evinin içerisinde bütün dünyayı görmek mümkün. Geçen yine bir konu olmuştu. Belki değerli arkadaşlarımızdan bu vardiyada olmayanlar, bu vardiyada olanlar duymamış olabilir. Kapıyı çalan birine kim o dediğimiz gibi evimizin içerisi mahrem çünkü. Yani herkese göstermeyiz eşimizi, çocuklarımızı. Biz de başkasının evine hemen giremeyiz. Ama sosyal medyanın kapısı yok arkadaşlar. Sosyal medyada kimse kim o demiyor. Hatta durduk yerde seni dürtüyor. Sen tanımadığın insanlar sana kapıyı çalıp içeri girmiş haberin yok. Sosyal medya öyle kapıları, binlerce kapıları olan bir ev gibi. Kimin nereden girdiği, nereden çıktığı belli değil. Dikkat edeceğiz yani. Dikkat edeceğiz. Dikkat etmezsek hepimizin başı belada yani. Kendimizin, çocuklarımızın bakacağız. Çocuğumuz ne yapıyor? Nereye bakıyor? Evet, şifrelemişler telefonları. Baktırmıyorlar bile.
Ama dikkat edeceğiz arkadaşlar. Eşimiz, çocuklarımız, bunlara riayet dikkat edeceğiz. Dikkat ettiğimiz nispette üstlerine gitmek manası değil. Ama o kapıdan kim o dediğimiz gibi onların dünyalarına kimlerin girip çıktığına da bakmak zorundayız. Yoksa yarın bir imtihanla karşı karşıya kalacağız. Cenab-ı Hak ahir zaman imtihanını en güzel şekilde verenlerden, rızasına nail olanlardan, bu zamanda dinin belki onda dokuzunu asr-ı saadette yapanlar birini yapmasalar da helal, ama belki şimdi onda birini yapsak Allah bizi lütfuyla, keremiyle, merhametiyle affedecek. O gayret, o cehd, o çaba içerisinde olmayı bize de Cenab-ı Hak nasip eylesin. Yoksa tabii ki olabiliyor, insandır, hani günaha girebiliyoruz, hata yapabiliyoruz. Ettaibu minez-zembi kemen la zembele diyor, hani günahından tövbe eden o günahı işlememiş gibidir. Biz de diyoruz ki bu cuma vakti ya Rabbi elimizi açıp sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Şu ana kadar yapmış olduğumuz bütün günahlardan senden af talep ediyoruz ya Rabbi. Gözlerimizden, kalbimizden, ruhumuzdan, duygularımızdan, latifelerimizden işlediğimiz, ya Rabbi senin razı olmadığın tüm günahlarımıza şimdi tövbe ediyoruz ya Rabbi. Bir daha işlememeye azmı, cezmü kastediyor, kastediyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi zatın hürmetine, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hürmetine, Ya Rabbi melekler hürmetine, sana yapılan ibadetler ve dualar hürmetine bu duamızı kabul buyur ya Rabbi. Bu cuma hürmetine, bu icabe-i saat hürmetine ya Rabbi dualarımızı kabul buyur. Bundan sonra hayatımıza yeniden bir sayfa açıp Ya Rabbi senin rızanı esas alıp, rızanı isteyip, rızan için yaşayıp, rızan için ölenlerden eylesin. Amin, amin, amin ve ahir davam elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.